Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Aynur Akpınar. Sevgili gençler, sevgili arkadaşlar, üniversitemizde lisansüstü eğitim almak için işletme bölümünü neden tercih etmeliyiz? Bu sorunun cevabını beraberce araştıralım. İşletme bilimi, iş hayatında olan bütün e, insanların ihtiyaç duyduğu bilgilerden oluşmaktadır. Peki nedir bu bilgiler? Ekonominin can damarı olan işletmelerin yönetimi için gerekli olan bütün bilgiler işletme yüksek lisansında verilmektedir. Peki hangi başlıklarda verilmektedir? Yönetim, finansman, pazarlama ve muhasebe başlıklarında verilmektedir. Bu alanda çok kıymetli öğretim üyelerimiz ve çok kıymetli arkadaşlarımızla okulumuzun yüksek lisans tezli veya tezsiz işletme bölümüne gelen arkadaşlarımıza bu bilgileri aktarıyoruz. Ayrıca günümüzde son derece önemli olan denetim mesleği hakkında da derslerimizde hem teorik hem de pratik bilgileri veriyoruz. İşletme yüksek lisansta bugüne kadar eğitim alan öğrencilerimiz aynı bilim dalından gelmekte olan veya farklı bilim dalından gelmekte olan arkadaşlarımızdan oluşmakta. Mühendislerimiz, hukuk mezunlarımız, kendi işini kuran iş sahipleri, işletme yüksek lisans derslerindeki bilgilerle donanarak kendi işlerinde daha iyi e, kararlar aldıklarından bahsetmektedirler. Ayrıca okulumuzdaki bu yüksek lisans bölümlerindeki öğrencilerimiz yine okulumuzun anlaşmalı olduğu Erasmus üniversiteleriyle ilgili yapılan anlaşmalar neticesinde uluslararası eğitim görmeye, staj yapmaya da hak kazanmaktadırlar. Dönem itibarıyla gelen öğrencilerimizin anlaştıkları üniversitelerde de tez döneminde veya ders döneminde gidip ilgili üniversiteden de ek bilgiler alması sağlanmaktadır. Bekliyoruz.